Efendim kanalıma ve mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün üst düzey bir tarifimle Mardin içli köftesiyle karşınızdayım. Mardin'de bibet de derler. Benim en sevdiğim yemekler listesinde bir numara. Sevgili anacığımla beraber yapacağız bugün. Şahane bir tarif sizi bekliyor. Kanalıma abone olmadıysanız, olursanız bir de beğenilerinizi bana gönderirseniz çok sevinirim. Muhteşem tarifimiz başlıyor. Mardin usulü içli köftemizin dış hamuru için iki malzememizi size göstermek isterim. Biri bildiğiniz çiğ köftelik ince bulgur, biraz daha rengi koyu olan. Bu ise kitel, yani dövülmüş yarma. Bulgura çok benziyor. Bunu yöresel ürün satılan yerlerde bulabilirsiniz. Şimdi biz bu malzemelerimizi ıslatacağız tuzla beraber ve dinlendirmeye alacağız. Şimdi bulgurumuza 2 kaşık da tuz koyalım. Katı karışımımızı şöyle bir çevirelim. Şimdi bulgurum 6 bardak kadar su aldı. Şimdi üstünü kapatıyorum bunun ve dinlenmeye bırakıyorum. Evet, şimdi ben bugün 1,5 kilo kıymadan yapacağım için 1,5 kilo kadar da soğan kullanacağım. Şimdi soğanlarımızı soyarak başlıyoruz. Soğanlarımızı güzelce soyduk ve yıkadık. Şimdi rondodan geçireceğiz. Rondodan geçirmiş olduğumuz soğanlarımızı şöyle büyükçe bir tencereye alalım. Ocağımızın altını açıyoruz ve bir çay bardağı zeytinyağımızı soğanımıza ilave ediyoruz. Şimdi 1,5 kilo kıymam var. 1,5 kilo kıymamı hafif pembeleşen soğanımın içine alıyorum. Kıymamız kendi halinde pişmeye devam ederken biz şimdi bulgurumuzu yoğurmaya geçelim. İlk başta 2 tatlı kaşığı tuz koymuştum. Şimdi 2 tatlı kaşığı daha tuz ilave edeceğim bulguruma ve yoğurmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Şimdi birazcık bulgurumuza su alıyoruz.
Şimdi biraz daha su koyalım. Şöyle son kalan suyumuzu da dökelim. Bu yer çünkü hepsini şöyle aşağıdan alıp alıp yoğuralım. Bakın işin önemli kısmı bu yoğurma kısmı. Yorulmayacaksınız. Böyle bu macun kıvamına gelene kadar iyice güçlü güçlü böyle alttan alttan alıp her tarafından yoğuracaksınız. Ben şimdi saatle tuttum. Bakalım kaç dakika boyunca yoğuracağım. Ona göre siz de yoğurursunuz. Ha gayret, kolunuza kuvvet. Tezgah yüksek gelince yere geçtim. Yoğurmak için çünkü biraz güce ihtiyaç var. O nedenle yerde devam ediyorum. Şimdi yoğurma aşamasını annem devraldı. Bana da sen git maydanozları kıy dedi. Ben şimdi maydanozları kıymaya gidiyorum. Biraz daha su ilavesi yapıyoruz. Tamam. Yeter. Çok güzel bir hamur oluyor. İyice macun gibi olacak. Bu arada kıymamız suyunu çekmeye devam ediyor. Tam yarım saattir yoğuruyoruz. Şimdi anneciğim sen bir parça al, kıvamını göster bize. Macun gibi olacak. Doldurma işlemini yaparken tekrar bu aşamayı göstereceğiz. Bakın böyle şöyle içi incecik güzelce açacağız. Bunun için hamurumuzun macun gibi olması lazım. Kıvamımız şu şekilde. Bakın hafif elde şey bırakıyor. Şimdi gördüğünüz gibi kıymamız bayağı suyunu çekti. Çok az kaldı dibinde. Biz de o esnada 2 tatlı kaşığı şöyle, ama tepeleme olmasın, tuz ilave edelim. 1,5 kaşık karabiber. Şöyle yine 1,5 kaşık pul biber atalım. Annemin isteği üzerine bir kaşık daha pul biber.
Attık ve karıştırdık.
Altını aç.
Duydunuz annemi, altını aç dedi. <laughs>
Cozur cozur pişmeye başlasın.
Cozur cozur pişmeye başlasın dedi. Peki. Şu aşamada maydanozumuzu ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir maydanozla da çevireceğiz. Böylece 2 dakikada şöyle bir tıngırdasın beraber maydanozla. Sonra kapatıp soğutmaya bırakacağız. Efendim şimdi hazırlamış olduğumuz, soğuttuğumuz kıymamızdan biraz tabağa aldık. Biraz da size göstermek için bir miktar hamurumuzu önümüze aldık. Küçük bir set hazırladık. Şimdi içli köftelerimizi doldurmaya başlayacağız. Onu göstereceğiz size. Buyurun başlıyoruz. Şöyle top top parçalarımızı hazırlıyoruz. Beze beze. Şimdi ilk bezemizi aldık. Avucumuzun içerisinde bu şekilde gördüğünüz gibi yuvarlayarak, çevirerek içini açıyoruz. İnce bir çeper oluşturmaya özen gösteriyoruz. Bir kez daha örnek verelim. Evet, bir elin nesi var, iki elin sesi var diyoruz. Elimizi biraz nemlendirdikten sonra hamurumuzu bu şekilde iki elimizle baskılayıp sonra bir güzel yuvarlıyoruz. Bakın böyle pürüzsüz bir kıvama geliyor. Parmağımızı ıslatıyoruz. İçine sokup ondan sonra elimizle dış çeperini bir elimizde, parmağımızla da iç çeperini bastırarak hamurumuzu inceltiyoruz.
Şöyle şu kısmını dolduralım. Şöyle parmağımızla da ıslatalım. Üstünü yaymadan güzelce kapatalım. Sıkıca. İşte mis gibi oldu. Efendim şimdi tenceremize sıcak suyumuzu koyduk. Kaynamaya başladı. Ondan sonra bir miktar tuz ilave ediyoruz suyumuza, haşlama suyumuza. Biraz yağ gezdiriyoruz. İçli köftelerimizi kaynayan suyumuza alıyoruz. Eğer içli köftenizi buzluktan çıkardıysanız biraz çözdürmenizde fayda var. Evet, içli köftelerimiz birkaç dakika içerisinde pişmiş oldu. Zaten su yüzüne çıktıklarında pişmiş olduğunu anlıyorsunuz. Ya da şöyle çatalınızla çok hafif batırdığınızda hamurunun inceliğinden pişmiş olduğunu rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Hemen biz şöyle içli köftelerimizi servis tabağımıza alalım. Efendim muhteşem bir videomuzun da sonuna geldik. Mardin içli köftesi yani bibet. İnşallah yaparsınız ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyetler olsun diyorum. Kanalıma abone olmadıysanız ve olursanız güzel yorumlarınızı bana iletirseniz çok sevinirim. Şimdiden afiyetler olsun diyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.